Evet, hastamız kırk iki yaşında. Bu öndeki diş bayağı sallanıyor bakın. Yanındaki de çok iyi değil. Bak, bayağı bir diş eti çekilmiş. Bu hafif. Burada da hafif var. Diğer her yerde vallahi yüzde kırk elli kemik erimesi zaten arada boşluklar var. Bak, kapatalım daha iyi gözükür boşluklar. Bak böyle. Bak, görüyor musunuz? Hepsi nasıl rahat rahat kürdan giriyor. Böyle ara boşlukları dolduracağız. Şimdi biz tedavi olarak, hastamız taşını temizlemiş ama biz yine temizleyeceğiz. E, alt üst full fiber splint yapacağız. En arkada sadece yirmiliğe girmeyeceğim. Onun dışında splint yapılacak. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Tam altı saattir uğraşıyoruz. Ee, bu çok sallanan dişi önce buradan başladı. Yani gerçi önden başladım da dişlerin sallanmasını tamamen durdurduk ve diyeceksiniz bu dişi nasıl geri aldın? Valla bastırarak geri alabildim çünkü diş bayağı sallanıyordu. Yani yerine oturtabildim. Yandaki diş de biraz hafif öndeydi. Çok az hafif bir aşındırma yaptım. Ee, yani aynı hizaya getirmem gerekiyor ki hani e, dengeli bir çiğneme kuvveti olsun. E, bu alt dişler öne çarpmasın. Şu onu da ayarladım. Dört diş alt dişe çarpmıyor. E, yani bu dişleri de iyice birbirine yapıştırdık fiberle. Hani hiçbir sallanması yok. Zaten daha çok üst kısımlarda aşınma vardı. Araları tek tek fiberle doldurdum. Artık aralara bir şey kaçmıyor. Yani doldu belli. Bak kapatın, bak daha göstereyim. Bak, yanlar hepsi fiberle doldu. Bu tarafta böyle. Bu hasta için çok konfor sağlıyor. Bir kere e, yani hassasiyeti geçirecek. Sıcak soğuk hassasiyetini geçirecek. Bak gülerken de güzel gösteriyor. Bak gülerken de bir göstereyim bak. Bundan sonra ilaç tedavisi vereceğiz hastaya. En azından yani gülerken çekinmeyecek. Aralar doldu. E, bence şarj fırçayı da güzel kullanırsa harika bence. Yani koruyucu bir tedavi. Koruyucu tedavi olmasa önem veriyorum ben.